Merhaba sevgili koçlar. 2016'nın en önemli ve en zorlu aylarından birine başlıyoruz. Mart ayında gerçekleşen iki tane tutulma hayatınızda vadesi dolan konuları ve bitmesi gereken mevzuları gündeme getirebilir. Ay geneline baktığımızda geçmişle ilgili konular, uzun zamandır üzerinde düşündüğünüz mevzular açıklık kazanacaktır. Ayrıca bu ay biraz kendi içinize dönmek, kendinizle yalnız kalmak isteyebilirsiniz. Şehir dışı tatilleri, biraz bilinçaltınızı temizlemeye yönelik ruhsal çalışmalarla kendinizi çok daha güçlü ve dik hissetmenize yardım edecektir. 9 Mart'ta Balık burcunda gerçekleşen güneş tutulması, özellikle geçmişte kalan ve arkanızdan dönen bir takım kirli işleri, gizli düşmanlıkları ortaya serebilir. Kimin dost, kimin düşman olduğunu çok daha net bir şekilde görme şansı yakalayabilirsiniz. Özellikle Mart ayının ilk yarısında sağlığınıza da çok fazla dikkat etmeniz ve beslenmenize, uyku düzeninize özen göstermeniz çok daha yararlı olacaktır. Bu ay risk almaya açık olabilirsiniz ve bir takım teklifler karşınıza çıkabilir. Ancak bu teklifler test niteliğinde olacaktır. Temkinli hareket etmeniz, mümkünse önemli bir karar almamanız, karar verirken çok iyi düşünmeniz ve her türlü riskten uzak durmanız çok daha hayırlı olacaktır. Bu ay tabii ki bir diğer etki de bu geçmişle ilgili yaralarınızın ve duygusal travmalarınızın açığa çıkması olacak. Yine bir takım duygusal türbülanslar yaralarınızı kanatsa da ya da buna benzer olaylar yaşasanız da aslında bu yaralar şifa bulacak. 9 Mart'ta da birazcık dediğim gibi meditasyon yapmak, kendi içinize dönmek, yaşadığınız sorunlara farklı perspektiften bakmak kendinizi çok daha güçlü hissedebilmenize yardım edecek. 18-26 Mart tarihlerinde Jüpiter Satürn karesi kesinleşiyor ve bu etki biraz şansları ve fırsatları engelleyebilir ya da geciktirebilir. Bir taraftan risk almak isteyebilirsiniz, bir taraftan inançlarınızı hayata geçirmek isteyebilirsiniz. Dediğim gibi bu ay bu tür girişimleri yapmamanız ve biraz akışta kalmanız çok daha hayırlı olacak. Zaten 26 Mart'tan itibaren de Satürn retrosu başlıyor ve Satürn retrosu boyunca almayı unuttuğumuz ve eksik bıraktığımız sorumluluklar tekrar karşınıza gelecek. Bu anlamda eğitim hayatınızla ilgili eksik kalan konuları tamamlama şansı bulabileceksiniz. Ancak 14 Ağustos'a kadar Satürn retrosu devam edeceği için bu tarihlerde çok önemli ve kalıcı adımlar atmamanız gerekiyor. Çünkü Satürn retrosunda böyle ciddi iş girişimleri için hiç uygun bir süreç değildir. Bu anlamda dikkatli olmanız gerekecek.
Mart ayının bir diğer önemli etkisi ki bu siz koçları çok fazla yakından etkiliyor. 23 Mart'ta gerçekleşen Terazi burcundaki ay tutulması olacak ve bu tutulmayla birlikte ilişkilerinizle ilgili çok önemli kararlar alabilir ve kopma noktasına gelebilirsiniz. Bu tutulmanın hayatınıza neler getireceğini gözlemlemek için 28 Eylül 2015 tarihinde ve o zamanlarda ne yaşadığınıza bakmanız isabetli olacaktır. Ancak az önce de söylediğim gibi sorunlu giden ilişkiler, bitmesi gereken durumlar ya da hayatınızda size bir katkısı olmayan insanlarla ilgili çok önemli bir süreç olacak Mart ayının son haftası. Bu anlamda yeniye yer açmanız, gitmesi gereken insanlara veda etmeniz, ilişkilerden ne beklediğinizi tam olarak anlamanız ve ona yönelik kararlar almanız çok daha destekleyici ve yaşamınızı kolaylaştırıcı olacaktır. Nisan ayında görüşmek üzere. Sakin ve huzurlu bir ay geçirmenizi dilerim. Şimdilik hoşça kalın.